Kalp falan emojisini başlatan kişi olduğun için bilemedim. Bir düşüneyim ya.
Oo Eren Eren Baba ayar çekti.
Ben değilim Twin. Şu an bak böyle sinirleri domatese dönüştü.
Eren Gaster dili biliyor musun? Eren bu dili biliyor musun? Eren Japonca biliyor musun?
Bak diyor ki Nani-chan hayır gel. Miyen girimi ayran. Bro's not tough. You're not tough.
Bros think he is clever.
Clever. <laughs> Sen clever değilsin asıl adamım. Well, these things.
Eren mükemmel Japonca. Watashi wa Yaren des.
Des mi?
Des. Desu diye yazılıyor, des diye okunuyor.
Aa, ne oldu? Oyun
Yokoso. <laughs> Sen clever değilsin asıl adamım Seyin ha.
clever mı?
Ben bunu YouTube'a nasıl koyacağım arkadaşlar? Bozuk chat'i okuyarak <laughs> geçti cümleyi.
Ben niye aldım kontrolü?
Al al.
Ya ben niye aldım? Ya ne yapıyorsun?
İlla ben oynayacağım değil mi? Çünkü zorbalayacaksın ben oynadıkça.